Merhabalar, Kripto Eğitim kanalına yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar onaylı bir airdrop'u konu alacağız. zkLend platformunun kendi airdrop'unu yapacağız arkadaşlar. Starknet ağı üzerinde olacak bu işlemlerimiz. Zaten sizlere birazdan detaylarıyla anlatacağım. Videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen bütün videolarımızda olduğu gibi öncelikle kendi araştırmalarınızı yapın. Çünkü bazı videolarımız yatırım içerikli olabiliyor. Ben yaptığım şeyi sizlere göstermek istiyorum. Sizler de kendi araştırmanızı yaptıktan sonra yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan videomuzun detaylarına geçelim. Arkadaşlar Starknet ağı üzerinde bulunan zkLend platformunda işlem yapacağız arkadaşlar. Airdrop yapacağını zaten kendisi belirlemiş. Acaba ne kadarlık airdrop olur? Bunun bilgisini tam olarak bilmiyoruz. Eligibility kriterleri gelecekmiş arkadaşlar. Yakında olacak. Biz de hemen bu kriterlere uymak için e, platform içerisinde işlem yapacağız ve platforma borç alıp borç verme işlemleriyle hem puan alacağız hem de airdrop şartlarını uygularsak airdrop'tan faydalanacağız. Bunun için bir e, Argent veya Bravoos cüzdanımızın olması gerekiyor. Benim kendi Argent cüzdanım mevcut. Argent'ımda da Ethereum var arkadaşlar. Ethereum nasıl alabilirsiniz? M E X borsasına girip Starknet ağı üzerinden Starknet cüzdanınızı arkadaşlar Ethereum çekebilirsiniz. Burada arkadaşlar Market ve Dashboard kısmı mevcut gördüğünüz gibi. Bizim burada işlemimiz nerede olacak? Market kısmında. Bizler burada supply yapıp burada Ethereum yatıracağız. Yani burada borç vereceğiz aslında zkLend platformuna. Yaptıktan sonra da borrow deyip de buradan borç alacağız arkadaşlar. Ama öncelikle borç vermemiz gerekiyor ki borç alabilelim. Öncelikle supply diyorum ve elimdeki miktarlardan e, ben yüz dolarlık bir borç verme işlemi yapacağım. Enable Supply Ethereum diyorum ve gördüğünüz gibi bir dolarlık bir fee ücreti çıkıyor. Onaylıyorum. zkLend'e borç veriyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Supply butonuna tıkladığımızda zaten withdraw dersek eğer şu an gördüğünüz gibi yüz dolarlık bir e, bakiyemiz burada e, bizlerin çekilmesini bekliyor. Ama ben bunu çekmeyeceğim. Zaten siz çekmek isterseniz bunu yaparsınız diye sizlere şimdiden göstermek istedim. Ben bir de borç alacağım arkadaşlar. Nasıl borç alacağım? Ee, borrow butonuna tıklayacağım. Buradan istediğiniz yerden borrow'a tıklayabilirsiniz. Çünkü zaten buraya bir likidite eklediniz. Ben burada D A I olarak stabil coin olan D A I'den de borç alacağım arkadaşlar. Buradan yirmi dolar, hatta böyle bir bizim maksimum alacağımız borç şu an e, yetmiş üç dolar. Çünkü yüz dolar verdik. yetmiş dolarlık da borç verebilme varmış. Biz buradan yirmi beş dolarlık da bir borç alalım arkadaşlar. Şu E, Health Factor kısmında üçün altına indirmemeye dikkat edin bu puanı. Ben bir de D A I'yi borç alıyorum buradan. Benden tekrardan bir bir nokta yirmi yedi dolar bir fee ücreti istedi. Bunu da onayladım. Evet arkadaşlar, borcumuzu aldık. Gördüğünüz gibi yirmi beş dolarlık D A I'miz hesabımıza geldi. D A I'yi geri vermek için de Borrow'a tıklayıp Repay dedikten sonra da arkadaşlar borcumuzu geri verebiliriz buradan. Ekibo platformuna gireceğim ve burada elimdeki D A I'leri U S D C'ye çevireceğim. U S D C'ye çevirdikten sonra da arkadaşlar elimdeki U S D C'leri de tekrar borç vereceğim. İşlemim onaylandı. Tekrar zkLend platformuna geldim ve burada da elimdeki U S D C'leri arkadaşlar borç vereceğim platforma. Bu işlemi de bir nokta on iki dolarlık fee ücretiyle tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, yirmi beş dolarlık işlemimiz tamamlandı ve yirmi beş dolar buraya gördüğünüz gibi tahsis ettik. O dediğim puanı düşürmeyen şekilde arkadaşlar supply, yani buraya likidite ekleyip borç verip borrow deyip de borç alabilirsiniz. Bu şekilde işlemlerinizi devam ettirebilirsiniz. Bunları geri çekmek için de U S D'de supply ettiğim miktarı tekrar buradan geri çekeceğim arkadaşlar. Bunu geri çektikten sonra da D A I'ye yatıracağım. Bu şekilde borç alıp borç verip arkadaşlar Starknet üzerinde zkLend platformunda airdrop hakkı kazanma ihtimalimi oluşturacağım. Tabi yapmak istiyorsanız bu gördüğünüz gibi yatırım işlemleri yaptık. Bu riskleri göz önünde bulundurarak yapın lütfen. Ve yatırırken de arkadaşlar bütün paranızı yatırmayın içeri. Yani mesela elinizde yüz dolar varsa doksan dolarla o işlemleri yapın. on dolar fee ücretlerine kalsın. Küçük basit bir airdrop'a sizlerle birlikte katıldık. Yapmak isteyen arkadaşlarım için çektim bu videoyu. Videoyu beğendiyseniz yorum ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.